Capital Gate. Yapımı için 2 milyar dolar bir bütçe uygun bulunmuş. Pisa Kulesi'ne göre 4 kat daha fazla eğime sahip. 160 metre yüksekliğinde ve 35 katlıdır. Ülkesinin gözdesi olan bu bina, dünyanın en eğimli gökdelen ünvanıyla Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmıştır. 53.100 metrekarelik bir alan üzerine inşa edildi. Taşıyıcı sistem olarak Diakrit sistem seçilmiştir. Kullanım amacı ise otel, alt katlar ise bürodur.